İbn-i Mesud radıyallahu anh'tan rivayet ediyor bir hadis-i şerif. Yalnız bu hadis-i şerifi çoktan biliyorum ama çok üzülüyordum. Çünkü neden? Bin kere kaydı var okumanın. Ama öyle de bir garantisi var ki Arefe gecesi, yani Arefe gecesi ne oluyor? Pazarı, pazarı pazartesiye bağlayan gece. Bu sene için konuşuyorum. Her sene değişir. Şimdi benim eski sohbetleri inşallah ayarlıyorlardır, uyarlıyorlardır. Uyarlamazlarsa, ki geçen sene sohbetini verirse önümüzdeki salı derim. Yani ya tutar ya tutmaz değil mi? Her sene bayram salı olmuyor. Onun için onları bilmiyorum. Arkadaşlar yapıyoruz diyorlar. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum. He? He işte bilmiyorum. Onu da gözü gören görüyor tabii ki. Efendim, onları kesmek icap ediyor bazı gün telaffuzlarını yani. Günler değişiyor. Ben bu sene için konuşuyorum. Hicri bin dört yüz otuz dokuz senesindeyiz. Tarihe kayıt düşelim. Belki yüz sene sonra da bunu dinleyenler olur. Evet, şimdi ama her sene bu zilhicce gelir. Bu mübarek geceler bu ümmete bahşedilmiştir. Kıyamete kadar devam edecek. Onun için herkes istifade edecek. Buyuruyor, men kâle havlâl kelimat leylete arafa elfe merra. Ben bunu ta seneler evvel Mina'da, çadırda efendim sene beraber ama ya baş olmuyor. Ben de yavaş okuyorum. Ya bazı insanlar var, ben anlamıyorum. Herhalde tayyi mekan mı, tayyi zaman diyelim. Tayyi zaman mı oluyor, ne oluyor ya? Birden bitiriyor adam yani. Bilmiyorum. Ben ben yapamıyorum, beceremiyorum. Ama tayyi zaman olacağına inanıyorum bazı insanlar için. Her insan için değil. Bazıları da yuvarlama yapıyorlar. O ayrı bir şey. Bu kelimeleri bin kere söylerse kelimeler de az değil ki abi. Lem yes'elillâ şeyen illâ atâ iyyâhu leyse fi ismin ve lâ katî'atu rahim. Bir garanti veriyor. Günah bir şeyi istemiyorsan, günah, günah bir şey istemeyeceksin. Tombala çıksın istemeyeceksin. Tamam mı? Ondan sonra, yani gayrimeşru bir işe girmek istiyor. Ya kardeş, yani sen namahremsin. Erkeklerin içinde bir noktada bütün millet sana bakacağı bir ortamda. Yani var mı kitapta yeri? Yok yani. Sen şimdi buraya girmek istiyorsun falan. Beni alakadar etmiyor kardeşim. Ben doğruyu konuşurum. Günah bir şey istemeyeceksin. Tamam mı? Ama evlenmek istiyorsun. Meşru. Ama evli karı boşansın da ben alayım olmaz yani. Bak. Dünya kadar bekar var. Mübarek. Ne el alemin karısına gözünü? Haşa ve kella. Ne biçim adamlar var ya. Böyle dua olur mu yani? Günah bir şey istemeyeceksin. Bir de akraba ilişkisini kesmek istemeyeceksin. Halam şöyle olsun, teyzem böyle olsun, kuzenim şöyle olsun. Bu akrabalar da birbirine girdi mi fena girerler. Yedi kat düşman yani, yabancının düşmanlığı birbirini görmez, gelir geçer. Akraba kan davası bilmem ne bir şey girerse akrabaya sürdürürler de uzatırlar yani. Onun için akraba şeyinde hep barışan, barıştıran, önce başlayan taraf olmak. Hele ki bayram geliyor, bütün dualar reddolur ha. Akraba işinde mutlaka biz alttan alan taraf olacağız. Anladın?
Ama adam bana kazık attı. E ne yapalım şimdi? Bir daha kazık yemezsin sen de, ne yapalım? Bir daha uyanık ol, kazık yeme. Attı, ne yapalım şimdi? Kıyamete kadar konuşmam var mı? Ya kardeş. Şimdi sadece o amcandan olmuyor. Bu sefer amcanın oğlu oluyor. Değil mi? Öbür kardeşin oluyor. O diyor onunla görüşenle de görüşmem. Hadi bakalım. Selam verene de. E bu böyle ne oluyor? Haram büyüyerek çığ gibi büyüyor. Lanet geliyor. Onun için akraba şeyinde zarar gören de olsak, aldatılan da olsak, uyanık olalım, tedbirli olalım ama selam sabahı kesmemek lazım. Ben bütün ayet hadiste bunu gördüm. Şöyle bir cilt kitap var bende. Şu kadar bak, tam bu kadar. İçi ayet hadis dolu. Tek mevzu sıla-i rahim'den bahsediyor. Tek, şu kadar. Tercüme etme ömrüm yetmeyecek yani. Onun için akraba şeyine hassas olan. Bayram geliyor. Kan edenler barışır derdi Efendimiz. Buna bayram günü derler, kan edenler barışır derdi. Yani demek istiyor, kanlı davalı olsan akraba şeyinde ilişkisine mutlaka kesmeyeceğiz. Günah istersen kabul olmuyor, akrabaya zarar istersen kabul olmuyor. Bunun dışında ne istiyorsun abi? Ne istiyorum? Amerika Trump'ın yerine geçeyim. Onu bilmem. Geçersen geç. Keşke iyi olur. Bana da iyi olur. Bir Müslüman geçsin. Ama Allah bu Celle Celaluhu. Her şeyi verebilir mi? Beni alakadar etmiyor. Ben sana kaynağını söyleyeyim. İbn Ebi Şeybe, Buhari'nin şeyhinin kitabında. İbn Ebi Şeybe de rivayet ediliyor. Buhari'nin Tarihul Kebir'inde, bu meşhur Buhari sahih kitabında değil de başka kitabı da var İmam Buhari'nin. Tarihul Kebir'inde, Ebu Yala'nın Müsned'inde, neler, Taberani'de, hepsini saydım ha buraya. Bin kere okursa ne isterse verecek ama, ne isterse verecek. Bu da Sübhanallahillezî fis-semâi arşuhu, Sübhanallahillezî fil ardı mevtuhu, Sübhanallahillezî fil bahri sebîluhu, Sübhanallahillezî fil cenneti rahmetuhu, Sübhanallahillezî fin nâri sultânuhu, Sübhanallahillezî fil hevâi rahmetuhu, Sübhanallahillezî fil kubûri qadâhu, Sübhanallahillezî rafa'as semâ, Sübhanallahillezî vada'al ard, Sübhanallahillezî lâ menca minhu illâ ileyh. Bunu benim bin kere okumam, yani bana bir on beş saatten tutar. Ben öyleyim. Sizin durumunuz nasıl bilmiyorum. Arefe gecesi diyor. Artık akşam ezanıyla başlıyorsun. Hadi bir, bir şey daha söyleyeyim size, bir tüyo daha vereyim. İkindiden sonra da başlanabilir. İkinden sonra akşama geçiyor bazı hadislerde. İkinden sonra da kurtarır falan. İmsa kadar. Bin kere okursa ne verirse mutlaka ne isterse verecek diyor. Bu benim senelerdir ama hiçbir zamanda başladım ettim ama bini bir gecede ben tamamlayamadım. Çünkü başka işler var, namaz var, şu var, bu var falan yetiştiremiyorum. Siz gecelerin de çok uzun döneminde değiliz. Biliyorsunuz geceler bazı mevsimde bundan üç saat, iki saat daha fazla oluyor değil mi?
İmsak kaça kadar gitti? Altıya kadar gittiği oldu yani bir ara, değil mi? Altıya çeyrek kalana falan gitti imsak. Ha şimdi daha geçenlerde üç yirmi beşti yani. Dolayısıyla yani bir üç saat bile oynadığımız olur. O geceler daha müsait olurdu. Ama bu Arefe gecesinde de şimdi ben neye sevindim? Hazine bulmuştan beter oldum ya. O, e, Ukadül Leyali ve Leyyam kitabı İbn-i Rassam Hazretleri İkdü't Düreri ve Leali çok kitap bakmanın işte karları. Ne gördüm biliyor musun? İmam Abdülaziz Et-Tirini var. Bu Evliyaullah'ın reislerindendir. Taharatül Kulüp diye kalplerin temizliği, tahareti diye bir kitabı var. Bende var o, eskidir. Kutül Kulüb'ün hamişindeydi. Sonra müstakil de bastılar Taharatül Kulüp. İmam Dirini büyük Evliyaullah'tandır. Bu zatın kitabında diyor ki sayı zikretmiyor, sayı zikretmiyor. Bin kere kaydı yok. Bu sefer ne diyor? O zat da diyor ki İbn-i Rassam Hazretleri Hanbeli ulemasından, burada diyor rivayette sayı zikredilmediği için bir kere dahi okuyana Allah'ın muradını vereceği umulur. Allah Teala'nın zenginliği buna müsaittir diyor. Şimdi bu bana çok uydu. Çok uydu ama ayıp olmasın. Yine bir yüz kere okusak değil mi yani? Ya bin kere okuyamıyorsun, hepten de bire indirme. Daha mübarek adam. Zaten bire on hesabı da var ya. Yani on diyeceğim ama bire ondan bin olması için yüz şey etsek, ben bunu tabii hadiste olmadığı için diyemem. Ama İmam-ı Dirini adetsiz rivayet ettiği için, bu ulema da Allah'tan umulur dediği için bu büyük bir müjdedir. Dergide yetmiş yedinci sayfenin başında, yetmiş altıda hadis-i şerifin manası, manaya dikkat edin. Hep tesbihat. Demin okudum işte. Hep tesbihat. Ee, çok sahih bir hadis, kaynakları çok güzel. yetmiş yedinci sayfasında tesbihatın okunuşu var. Rabbim Tebareke ve Teala yüz kere okumayı nasip eylesin. En azından, en azından okumayı nasip eylesin. Bin kere okumayı yetiştiren varsa mübarek olsun ama ucuzcu olmasın, ufak düşünmesin. Ya Rabbi bana bir araba falan diye ufağa gitmesin. Şöyle büyük bir kurtuluş istesin inşallah. Büyük bir kurtuluş. Ümmetin kurtuluşu.